Şimdi Beşparmak dağlarındaki bin dokuz yüz yetmiş dörtte kalan tankı görmeye gidiyoruz. Az bir yerim zamanımız kaldı. Biraz daha yol, az bir yolumuz var. Ama yol görüldüğü gibi gerçekten çok dar. Rumlarla yapılan savaş esnasında buralara Türklerin tankları gelmiş. Tahminime göre o dönemde bu, bu yol toprak ya da şose yolmuştur. Tanklar buradan konvoy haline giderken Rumların kurduğu pusuda mayına basmış. Ve orada palet at-, atınca tank kalmış orada. Efendim Kaan. Evet, önümüzde bir iki tane daha araç daha gidiyor. Bizim gibi tank merak-, meraklıları.
Tamam, bekle kanka gidelim.
Evet. Biz de üçüncü aracız. Torunum da tutturmuş tankçı olacağım ben diyor. En iyisi biz o tankı oradan alalım gelelim. İnsanlar da kurtulsun. Evet, burada birkaç tane daha araç var.
Hı hı. Yes. Ay biz geldiğimizde çok sakin ve güzeldi.
Şöyle şu tarafa doğru koysak.
Şöyle mi koysak istesen? Geldik mi tanka? Bakalım neredeymiş tank, görelim.
Evet, Yahya'yla gelmişim buraya, hatırlıyor musun? Ah Yahya. Ah Yahya, ah.
Evet, geldik Beşparmak dağlarına. Evet, buradaki arkadaşlar burada savaştaki durumlar anlatılıyor. Farklı dillerde.
Sen buraya kimle gelmiştin Kaan? Yahya. Şimdi kimle geldin? Gel buraya gel.
Burada buranın tarihi.
Evet, bizim meşhur tankın paletleri burada. Paletleri yokmuş. Paletleri burada. Paletleri mayına basmış. Evet, görüldüğü gibi. Sadece tankın paletleri mi var burada?
Yo yo aşağısı.
Tank aşağıda mı? Evet arkadaşlar, burası komple kayalık bir yer.
Ben ne anlıyorum?
Mayına bastıktan sonra tankımız burada yan, yanlamış kalmış. Böyle bir bölge. Burası sonra seyir alanına döndürülmüş. Burada da bu konuyla ilgili anlatılıyor.
Come and hurry up, want a glass of wine.
Bu tank Türkiye'ye has atılganlık ve cüretkarlığın anıtlaşmış bir örneği ve simgesidir. iki Ağustos bin dokuz yüz yetmiş dört günü yapılan Lapta muhaberelerinde düşmanı yan ve gerisinden vurmak için görevlendirilen özel görev kuvvetine mensup bu tank, Seta Hilarion bölgesinde dar ve namüsait bir yolu kullanarak ve karanlığa sarkan bir zamanda saat yirmi bir on beş sıralarında buraya kadar gelmiş ve düşmanın yol üzerine döşediği mayına basması sonucu tahrip olmuş. Bilahare arkadaki diğer bir tank tarafından da yolun açılması maksadıyla buraya itilmiştir.
Buradaki bilgiler iki Ağustos bin dokuz yüz yetmiş dört tarihinde söz konusu özel görev kuvvetindeki piyade üsteğmen rütbesi ile takım komutanlığı yapan ve bölgedeki çatışmaya bizzat katılan iki bin dört iki bin altı yılları arasında Kuzey Kıbrıs Türk Barış Kuvveti Komutanı olarak görev yapan Korgeneral Sayın Hasan Memişoğlu tarafından verilmiştir. Arkadaşlar buranın tarihi böyle. Yani bir şehir efsanesi, efsanesi var. İşte bu tankı çıkarmış da yok bir daha savaş olsa çıkartırım falan demiş. İşin gerçeği öyle değil tabii ki. İşin gerçeği bu.
Aras Kaan. Ben seni çekeyim mi anneciğim? Sen de poz ver.
Evet, e, torunum burada. Kaan. <laughs> Ne yapıyorsun? Tanka mı geldin?
Kaan bir bak bakayım, bir daha dokun, bir daha tanka sanki çalıştı gibi. Dokun bir daha. Çalışmadı mı tamam.
Evet arkadaşlar, tankımız bu.
Hadi geç poz ver. Çekeyim seni, olur mu? Yahya'ya atarım. Ha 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 deriz ona, olur mu? Kaan.
Meşhur Beşparmak Dağları'ndaki kalan tankımız.
Bana bakmıyorsun ki Kaan.
Burası da yine denize hakim bir tepe.
Baksana insanlara bakıyor Kaan. Kaan ben seni çekeyim. Dev gibi nasıl götürüyor?
İşte ilginç olan o.